Üçüncü roketi yedik şu an. Aynı istikamete üçüncü roketi yedik. Bir faaliyet yapamıyoruz. Bizi kaldırmıyor havamızı. Kapı üzerinden iki tane roket çarptı mevzinin içine girdi. Yeni bir roket daha girdi. Aynı istikamete minareden atıyor büyük bir ihtimal. Çünkü tam içeriye düşürüyor. elli yedi altmış dört merkez Kartal altı. Bakın bu kayalık bölgesinden kuleye çok miktarda roket isabet ediyor. elli yedi altmış dört konuşuyor merkez bu arka kulübeye. Cindi naharları tarafından yoğun şekilde ateş altındayız. Kulübenin camları parçalanmak üzere. yirmiden fazla isabet aldık. altmış dört konuşuyor. Panzer, Panzer bak o adam roket atmak üzere. Minibüsün hemen yanında, orayı boş bırakmayın. Yanında roketle bekliyor, vuracak bak. Oraya göz açtırma. Ya koşsana. altmış dört roket yedik bahsettiğim noktadan. Panzer çok dikkatli ol. Çok dikkatli ol. Oradaki şahıs halen devam ediyor. altmış dört konuşuyor efendim. Bir müddet kullandık, şişme yaptı. E zaten şu anda ikinci ve üçüncü katı kullanamıyoruz galiba. Bu şekilde bir insan yoğun şekilde roket yiyoruz. Tamam, yedi kişi yedi. Kuleler gayri faal. Sadece aşağıyı kullanabiliyoruz. altmış dört konuşuyor efendim. Tarihe gerek yok efendim. Hafif yaralı. Şu an arkadaşımız bize canla başla yardım etmekte.
altmış dört konuşuyor, altmış dört. Bizim kapıya el bombası atıyorlar, içeri sızma olacak.
altmış dört konuşuyor efendim. Peyderpey kuleye çıkmaya çalışıyoruz. Bakın tekrar el bombası yedik. Silahlarımız gayri faal. Tabancayla çıkıp atış atmaya çalışıyoruz. Evet. altmış dört konuşuyor merkez. Tamam. Kimse de müdahale etmeye çalışacağız. Elimizde başka mühimmat kalmadı.
altmış dört konuşuyor efendim. altmış dördün karşısındaki pembe evden bizi silahlı ve bo bombalı faaliyet gösteriyor. Bu şekilde bilginiz olsun. Tamam. elli yedi altmış dört konuşuyor merkez. Ben arkadaşlar mücadele ediyoruz. Allah'ın için
altmış dört konuşuyor merkez. Bu minibüsün arasındaki şahsı bulduk, şahsı kaçırdılar, kaçırdılar.
altmış dört konuşuyor efendim. Malzememiz olursa biz bu şerefsizlerle sonuna kadar savaşırız. Bize malzeme gönderin abi. Malzeme, malzeme. elli yedi altmış dört konuşuyor. Biz burada çatışıyoruz. Sağ olun, mühimmatımız geldi. Şimdilik çatışıyoruz. Bize mühimmat takviyesi yapın. Bol bol mühimmat takviyesi yapın. altmış dört konuşuyor merkez. Bir sürü leş aldık burada. Burada sonuna kadar mücadele ediyoruz. Kimsenin endişesi olmasın. Bu ülkeyi onlara bırakmıyoruz. Allah'ı Allah'ı Ekber! Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!